Merhaba arkadaşlar. Miniş bebeğimizin üçüncü bölümündeyiz. Ee, en son e, ikinci bölümümüzün e, son bölümünde otuz beşinci sıraya kadar örmüştük. Yani yirmi sekiz x kalıncaya kadar örmüştük. Ee, yirmi, en son şu şekilde özetleyeyim size. yirmi dört, yirmi dördüncü sırada elli x örmüştük. Daha sonra demiştim ki size yirmi beş ve otuz beşinci sıra arasında, yani on bir sıra boyunca yanlarından birer azaltıyorsunuz. Yani bir buradan azaltıyorsunuz, bir buradan. Sonra diğer sıralarda da öyle. yirmi sekiz x kalıncaya kadar e, örmüş olacaktık. Yani otuz beşinci sırada yirmi sekizinci x kalacak. yirmi sekiz x olacaktı arkadaşlar. Ee, şimdi otuz altıncı sıraya geçiyoruz. otuz altıncı sırada da e, aynı şekilde devam edeceğiz. Ona otuz altıncı sırada da yanlarından e, birer azaltmaya devam edeceğiz. Şu şekilde e, örelim. Şuraya başlangıç ipimizi alayım ben. otuz altıncı sıradayız. üçüncü bölümümüze otuz altıncı sıradan devam ediyoruz. Şöyle yapalım. otuz altıncı sıradan devam ediyoruz arkadaşlar. otuz altıncı sırada yine aynı şekilde yanlarından azaltıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yanlarından azaltmayı da arkadaşlar orantılı yapalım. Yani tam yanını bu şekilde ölçelim, o şekilde azaltalım. Yoksa orantılı bir şekilde küçülmez. sekiz, ben sizin için sayayım. dokuz, on, on bir. Bakalım yana geldik mi? Şu şekilde yaptığımızda bir bir alacağım. Bir buradan, bir buradan. Hayır, bir daha örmem lazım. on iki. otuz altıncı sırada arkadaşlar on iki tane örüyorsunuz ve bir tane azaltıyorsunuz. Azaltmayı nasıl yapıyorduk? Bunu zaten biliyorsunuzdur. Birer aldık. on üç oldu. Devam ediyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Bakalım yana geldik mi? Evet arkadaşlar, geldik zaten. Ee, son, son ilmeğe göre azaltacağız. yirmi dört, yirmi beşinci ile yirmi altıyı azaltmış oluyoruz ve yirmi beş sık iğnemiz burada oldu. Toplam yirmi beş örmüş olduk. otuz yedinci sıraya, otuz yedinci sırada da aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Başlangıç ipimi alıyorum. Yanlarından birer azaltma yapacağız ve otuz yedinci sıra sık iğne olarak son sıramız olacak. Sonra bitireceğiz. Yani C C ile bitireceğiz. İlmek kaydırmayla da. otuz yedinci sırayı örüyoruz şu an. Yine ben sizin için sayayım. Başlangıç ipimizi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bakalım. Bir tane daha öreyim ben. on bir. Ördükten sonra azaltıyoruz arkadaşlar. Aşağıyı sıkı ördüğüm için. Böyle durumlarda e, bir küçük tığınızla da geçirebilirsiniz. Ben bazen geçiremiyorum. Bir küçük tığımızda daha kolay oluyor şu şekilde. Heh, aldık. Yardımcı oldu bana tığım. Evet. on iki devam ediyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve arkadaşlar en sonu da azaltarak bitiriyorum. yirmi üç şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ee, son demiştim ama arkadaşlar size otuz yedi son olacak diye, ama en son yirmi, yirmi x kalması lazım çünkü kafaya göre. O yüzden bir sıra daha örelim biz azaltarak. Yani bu tarife bağımlı kalmanıza gerek yok. Siz kendiniz bu şekilde azaltmalar yapabilirsiniz. Bir sıra daha örelim arkadaşlar. otuz yedi demiştim ama yirmi üç o, o da bitmemesi gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci de eksiltmeye başlıyoruz. Bir tane eksiltme yapacağız zaten. Yine alamadım. Diğer tığla on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir kalacak arkadaşlar. Hiç önemli değil. Onu dikerken bir şekilde hallederiz. Ve yirmi bir yaptık. En sonuncu sırada arkadaşlar ilmek kaydırma yapacağız. İlmek kaydırmamız nasıl oluyordu? Yani otuz dokuzuncu sıra oluyor. İlmek kaydırmayı şu şekilde yapıyoruz. Bakın. Son sıramız artık bu gövde bitiyor. Kollara geçeceğiz. Şu şekilde alıyoruz bakın. Başını dolamadan çekiyoruz. bir. Alıyoruz. Başını dolamadan çekiyoruz. iki. Alıyoruz. Başını dolamadan çekiyoruz. üç. Alıyoruz. Başını dolamadan çekiyoruz. dört. Bu şekilde ilmek kaydırma, yani bu C C diye de e, gösterilir tariflerde. Alıyoruz. Başını dolamadan çekiyoruz. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Aslında yirmi yapacaktık ya arkadaşlar. Azaltmayı burada yapabilirim ben yirmi olması için. Şu şekilde. Yine aynı mantık. Bunu buradan geçiriyoruz. İlmek kaydırma oluyor. Ve yirmi. Gövdemizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Biraz daha elyaf istiyor bu. Şöyle yapalım bitirişi. Evet. Makasımızla küçük kesiyoruz. Kafadan uzun ip bırakacağım. O yüzden buradan kısa bırakıyorum. Evet, şu şekilde bitirişimizi yapalım. Biraz daha elyaf dolduralım. İçine, boynumuza. Arkadaşlar yine tekrar söyleyeyim. Belki önceki videolarımda da söylemişimdir. Yarn Art şuradaki, e, büyüklüğü koton bu ipimde göremedim. E, bu, bu marka ipimin bunun ismi neydi? Kotondu. Cotton Gold. Yani tavsiyem size Yarn Art almanız. Bakın daha güzel durdu kafası. Buradaki ilmeklerin, e, gözü görünümü daha güzel durdu. Bu daha küçük durdu yani. Bence büyük olması daha güzel olur. Yarn Art, e, tavsiye ederim. Bu ipi örerken de zorlandım. Çünkü katları ayrıldı biraz. Şu şekilde dolduralım. İyice dolduralım. Evet arkadaşlar, gövdemiz bitti. Şu şekilde oldu gövdemiz.
Böyle. Büyüklüklerini şöyle de kıyaslayabilirsiniz. İkisi de aynı tığ numara, aynı ilmekler ama ip farkından dolayı böyle oldu. Bu da küçük olsun. Şimdi kollarına geçeceğiz. Şöyle bırakayım. Kollarına geçiyoruz. Evet, bu tığ. Bu tığları da tercih etmeyin. Bu şekilde çıkıyor. Şimdi yeni tığlar çıkmış. Fiyatı biraz daha pahalı ama daha kullanışlı. Kollarına geçiyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halka içine altı x ile başlıyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ördükten sonra böyle sıkıştırıyoruz. İkinci sıra her ilmeğe iki tane batarak on iki tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane ördük. Ee, iki ve ikinci sırayı ördük. altıncı sıraya kadar on iki x öreceğiz. Kolun e, böyle bükülüp bu şekli alabilmesi için aynı sayılarla devam edeceğiz. İkinci sırayı ördük. Şöyle başlangıç ipini koyuyorum. Üçüncü sıradan devam ediyoruz. on iki x öreceğiz yine. on iki ördük. Dördüncü sırayı da on iki x örüyoruz arkadaşlar.
Beşinci sırayı da on iki x örüyoruz. Ve son olarak altıncı sırayı da on iki x örüyoruz. Ee, on iki x örüyoruz ama arkadaşlar, e, şu şekilde beyaz rengin tam beyazda bitmesini istediğim için, e, yani renk geçişlerinde, e, geçişlerin belli olmamasını istediğim için on ikinci sırayı örmüyorum. on ikinci sırayı, e, örerken te, e, elbise rengi ipimizden alarak öreceğim. Yani şu şekilde olacak. Bakın. on ikinci sırayı, on ikinci, e, pardon, on ikinci ilmeği almadan şu şekilde alıyorum. Bakın. Şu şekilde aldım. Hepsini geçirmek için diğer ipi kullanacağım. Şunu. Renk geçişlerini belli etmemek için bu yöntemi yapıyoruz. Son sık iğnenin tamamını geçirmiyoruz. İpini geçirirken bu kıyafet rengimizin ipini geçirdik ve sıkıca sıkılıyoruz şurayı. Şimdi artık pembe ipten devam edeceğim. Diğer sırayı nasıl öreceğimize bakalım. Şimdi sıkılaştıracağım onu örerken. Bu ipi de arkadaşlar altına alacağız ki sağlam olsun. Yani altından onu örüp gideceğiz. Beyazı da örelim. Şimdi yedinci sırayı on iki C C öreceğiz. Yani on iki C C. C C neydi? İlmek kaydırmayla. Başlıyoruz. İlmek kaydırmaya. bir, iki, ipi aşağıya aldığım için biraz yavaş örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu. Şimdi beyaz iple artık işimiz kalmadı. Onu keselim. Pembe iple devam edeceğiz. yedinci sırayı on iki C C olarak ördük. sekizinci sırayı şu şekilde devam ediyoruz. İçindeki ten rengi ipinden alarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu pembenin, pembenin üzerinden değil, içindeki ten renginden devam edeceğiz. Şu şekilde göstereyim size, bakın. İçindeki ten rengi var diye görüyor musunuz? Şöyle. Oradan alarak devam ediyoruz. Evet, biraz zorlanıyoruz içinden aldığımız için. bir, iki, üç, dört, beş, içinden alıyorum bakın arkadaşlar. altı, beyaz ipin üzerinden alıyorum. Pembeden değil. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve sonuncuyu da alacağız. Ve on iki arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinden alarak Ördük. dokuz ve yirmi sıraları arası, yani dokuzdan şu an ördüğümüz sekizden sonra dokuz ve yirmi arası hep on iki x örüyoruz arkadaşlar. Şuraya koyalım başlangıç ipimizi. Burada dursun. Bu bizim dokuzuncu sıramızın başlangıcı olsun. Buradan itibaren yirmiye kadar hep on iki x örüyoruz. Bu arada e, bunları örür, örerken arkadaşlar elyaf doldurmayı unutmayalım. Çünkü sonradan çok zor oluyor. Ben biraz e, öreyim bir kısmını. Şu şekilde başlıyoruz. bir, iki, küçük olduğu için biraz zor örüyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. dokuzuncu sırayı ördüm. Bu şekilde arkadaşlar hep yirminci sıraya kadar on iki sık iğne örelim. Sonra zaten e, yirmi bir ve yirmi iki kalıyor. yirmiye kadar örelim, sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, örerken elyaf koymayı unutmayalım. Çünkü sonradan zor oluyor demiştim. İsterseniz birazını koyalım. Siz de koyun mutlaka. Çünkü sonradan zor oluyor. Küçük olduğu için. Bu şekilde elyafımızı koyalım.
Hı. Şimdilik bu yeterli. Ördükçe elyafını koyarız. dokuzuncu sırası örmüştüm ben. Başlangıç ipini hiç çıkarmayın arkadaşlar. Çünkü sonradan sayması daha kolay olur. Başlangıç ipimiz dokuzda kalsın. onuncu sırayı örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. onuncu sıra oldu. yirmiye kadar böyle örmeye devam edelim. Evet, biraz ördük. Yine biraz elyaf koyalım. Sonradan zorlanmayalım. Elyafımızı koyalım arkadaşlar. <laughs> Örmeye devam edebiliriz. Evet, kaçıncı sıradayız? dokuz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Daha altı sıra daha öreceğiz. Yanlış almışım.